Herkese selam arkadaşlar, ben Cem Menzi. Bildiğiniz gibi tekrardan kanala, YouTube'a ve sizlere geri döndüm. Bundan sonra daha sık video atacağımı söyledim. Elimden geldiğince her gün atmaya çalışacağım ama her gün olmazsa da artık hani haftada bir, hani minimum haftada bir video atmaya çalışacağım. Bu haftaki ikinci videomuz olsun. Bu videomuzda bu hafta çıkan DK2 serisiyle oynayacağım. DK2 serisinden AUG'umu kendime yükledim. Luger'imi yükledim. Balistiğimi yükledim. Onun haricinde bu serimizde neler varmış? SC2010 varmış, P90 varmış, CheyTac varmış ve L11 varmış. Bu seri daha markete çıkmadan önce, salı günü markete çıktı. Pazartesi günü ben akşam canlı yayınımda bu seriden Luger, CheyTac ve P90'ı sizlere ödül olarak, kod olarak hediye ettim. Her pazartesi canlı yayınımız mevcut. Her pazartesi canlı yayınımıza katılmak için kendinizi şartlayın, kendinizi kurun. Yayınlarda çok güzel ödüller olacak. Sürprizler olacak. Oyunda hiç görmediğiniz ödüller bile alabilirsiniz bu hafta olduğu gibi. Onun için aşağıdan kanala abone olmayı ve o bildirim tuşunu açmayı unutmayın diye baştan söyleyeyim. Beğendiyseniz de tabii ki like atarsanız mutlu olurum. Onun haricinde yazdığınız yorumlarda hep aynı karakterleri kullandığımı söylüyorsunuz. Yayınlarda yine aynı karakterleri kullanacağım çünkü dereceli de rahat hissetmiyorum kendimi. Ama onun haricinde videolarda farklı karakterleri test edeceğim sizler için. Açalım bakalım ürünlerimizi de. Uzun süredir bu hesaba girmiyordum. Bugün AUG'umuzla oynayacağız. Ay, açamadım. XP arttırıcılarımızı da açalım. Açıl bakalım. Mermi sayısı açıl. Bu arada bir önceki videoya attığınız yorumları da gördüm. Challenge istemişsiniz. Sizin istediğiniz challenge'ları yapmamı istemişsiniz. Bir 3-5 tane öyle yorum gördüm. Bununla ilgili düşüncem var. İleriki videolarda sizlerle paylaşacağım. Nasıl bir şey olur bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Chaos tek mermi şeyiydi galiba, değil mi? Tek mermide ölüyorlar falan, öyle bir şeyler vardı sanki. Bir girelim bakalım. Daha önce chaos oynamamıştık sanki. Bir kaosumuzu oynayalım, bir chaos yaşayalım, yaşatalım. Aynen, şey olmayan.
Tam kafadan.
Allah. Kırdım.
Dur. Oyun bir tık sessiz kaldı. Ben şunu şöyle bir 9 yapayım. 9 çok mu oldu? Dur. Şunu şöyle bir 7 yapayım. Hı. Göster bakalım. Ha, niye ölmedi o? Hani tek mermiydi? Vuramadık mı? Bu arada birazcık zor bir mod galiba. Ben de çok fazla oynamadım açıkçası bunu. Aynen bak, tek mermi. Tek mermide ölüyorlar. O yüzden şöyle bir toplu katliam atmam var bence. İyi, bir kişiye mermim değdi nihayet. Ben vurdum. Aa, değmemiş mermim. Adam 39 vurmuş be. Abi 39 ne ya? 39 da vurmazsın.
İki kişi. Üç kişi.
Yapma be. Bu modu çok oynuyor musunuz? Seviyor musunuz bu modu? Yorum olarak atın bakalım. Chaos modu çok fazla seviliyor mu? Ne düşünüyorsunuz Chaos modu hakkında? Tek mermiyle öldürdüğünüz, tek mermiyle öldüğünüz bir mod. Bence oldukça zor bir mod bu arada. Çünkü hem crosshair'ınız yok, hem tek mermide adam öldürüyorsunuz. Ayrıca tek mermide de ölüyorsunuz tabii ki. Birazcık zor bir mod.
İki kişi.
Sanıyorum bu modda şu oluyor. Tetiğe ilk basan kazanıyor diyebiliriz sanki.
Üç kişi.
Bak ilk o bastı mesela. Vurdu beni. O zaman bir şey diyeceğim. Ben Luger'le falan da oynayabilirim sanki ya. Dur bakayım, ben bir Luger'le bir deneyeyim bakayım. Bu mermi neden saçılıyor ya? Cross yokken Luger'le oynanmıyor mu acaba? Allah Allah. Ya vurmayın artık.
Ya oğlum nereden geldiniz ya? Bu arada bu videoyu Perşembe günü paylaşacağım.
Mavi takım kazandı.
Perşembe akşamı da UEFA ön elemesi olarak Azerbaycan'ın Neftçi takımıyla Türkiye'nin Galatasaray takımı karşılaşacak. İki devlet bir millet olarak Azeri kardeşlerimize ve Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz. İyi olan kazansın diyorum. Bu hiçbir şekilde rekabet değil. Bu tamamen bir kardeşlik maçı olacak. Buradan da iki takıma sizlerin huzurunda başarılar dilediğimi iletmek istiyorum. Tekrardan bir kaos buldum. Girelim bakalım o kaosumuza da. Yaşayalım bir kaos. Aa, mermilerim gitmedi yahu.
İki kişi.
Bana var dendi.
Üç kişi. Seri katil. Seri katil.
Yapma be. Göster bakalım bir de aslan parçası. Şuradan bakalım. Hadi be, vuramadım. Çık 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 çık. Çık. Gösterin lan. Bu arada evet, buraya şöyle seri tarayan bir silah olması lazım. Durmadan taramak lazım yani. Aug falan değil de şöyle hayvan gibi tarayan bir silah olması lazım.
İki kişi. Üç kişi.
Hadi be. Bıçak çektim boşu boşuna.
Luger'le de bir adam vuramazsam menzil yuh yani. O zaman bir şey deneyeceğim. Ben deneyeceğim. Adamlar da üste gidiyor. Deneyemiyorum. Yine deneyemiyorum. O. Muzur 67-74 arkadan gelip çatır çutur vurdu. Aa, içinden geçti. Ya oğlum. Görmüş demek geçerken. Hain. Nerede lan o? Ya şu Luger'le bir kill alamadan bitsin istemiyorum gerçekten.
İki kişi.
Ya hayır. Oğlum bu Luger bu kadar yavaş sıkmıyordu ya. Aa, mermisi gitmiyor Luger'in. Muzur yeter be. Aa. Çıldırttı ya adam. Heh.
Kafadan.
Of be. Tamam. Okey. Luger'le de vurduğumuza göre. Göster bakalım.
Oğlum bizimkiler adam bırakmıyor ki. Helal lan.
Tam kafadan. Kafa avcısı. 3 kişi.
Onu da vuraydım iyiydi ya. Arka arkaya geçmişler.
Tam kafadan.
Seni vuracağım oğlum.
Tam kafadan.
Seni vurdum.
Kırmızı takım kazandı.
19'a 16 bitti. Bence chaos modunda AUG'tansa mesela Pindad gibi, işte Chris gibi, OA gibi böyle daha seri sıkacak bir silah daha güzel olabilir. Bu chaos modunu ben tekrardan oynayacağım. Bu DK2 ile oynama videosuydu. AUG DK2 ile oynama videosuydu. Ama ben bu chaos modunu tekrardan Pindad olur ya da Chris Mris olur. Tekrardan oynayacağım arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.